Selam arkadaşlar. Hep diyorsunuz tırın içinde yemek yapılır mı? Duman altı olmaz mı? Hep sucuk yapıyorsun. Bu sefer <laughs> bir farklı bir şey var. Ee, dışarıda yemek yapıyorum ama yine sucuk yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, bu park yerindeyiz. Arkadaşım Sabri var. Ee, iş arkadaşım. Böyle arada tırlar geçerse ses duyabilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada YouTube'dan abone olmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oraya da bekleriz. Anlık fotoğraflar atıyorum. Videolardan önce haberiniz oluyor. Discord'da da bekleriz. Orada oyun da oynarız. Daha yakın sohbet de edebiliriz. O yüzden bekliyoruz. Bugün sucuğun yanında ekstra bir şey daha var. O da yumurta. Sabri ile beraber işlerimizi bitirdik. Molaya durduk ve şimdi burada güzelce yemek yiyeceğiz. Sabri camı açmış oradan. Beni mi dinliyorsun lan? Sabri. O da birazdan katılır. Şunu bir yakalım. Evet, yaktık. Bu sefer dışarıda yapıyoruz. Kamera da su bidonun üzerinde. Yeni aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bugün ne Sabri'de fazla yemek var ne de bende, ortaya karışık bir şeyler yapıyoruz. Yine sucuk var. Ekstra yumurta kıracağız. Ya biraz acemi şeyimize denk geldi. Bilmiyordum Sabri'nin burada olduğunu. Pek de bir malzeme yoktu açıkçası. Şu yumurtalarımızı bir kıralım. Çöplerimizi en son şunu biraz kısalım ya. Ama sucuk işi gerçekten içeride bayağı şey yapıyor ya. E, duman altı yapıyor. O yüzden bugün dışarıda yapmak güzel olacak. Güzel kokular da geliyor ya. Kasap sucuğu arkadaşlar bu arada. Bu o zamanki gördüğünüz sucuktan değil, bu kasap sucuğu. Ateşte pişecek. Güzel pişecek. Ulan kapattık. Heh. Şöyle orta ateşte. Güzelce ne Pişirelim. Bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Şu yumurtalarımızı bir çırpalım bakalım. Normalde bu büyük çatalla çırpılır ama bugün olmadığı için bıçakla yapıyoruz. Benim tır arkada duruyor. Sabri'nin ikisi burada. Bugün Sabri'nin tırında yiyeceğiz. Zaten bu hemen hazır olur. Şöyle bir karıştıralım. Oo. Şöyle göstereyim, canınız çekmesin diyeceğim ama canınız çeker çünkü videodan sonra bayağı yorumlar geldi. Evde sucuk bulamayanlar, sabah ilk iş kalkıp sucuk alıp sucuk yapanlar, üç dört gün üst üste sucuk yiyenler, resimlerin hepsi geldi. Buradan herkese selam söylüyorum. O resim gönderen arkadaşlara da. Ben atın demiştim çünkü. Yine bekliyorum Instagram'dan falan. Resimleri atın. Şöyle göstereyim. Nar gibi kızarıyor. Ya ben video çekince yemek videosu ne hikmetse hep de sucuğa denk geliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Ama farklı menüler gelecek. Yine yemek tavsiyelerinizi, yemek önerilerinizi yoruma yazın. Biz de elimizden geldiği kadar artık dışarıda yemek e, yeme sezonunu açtık. Pardon, yemek yapma. Yemek yeme değil. Bu yumurta da bayağı bana bir beyaz beyazımsı geldi ya. Biraz köy yumurtası gibi. Şimdi bunu tırın içinde pişirseydik dediğiniz gibi bayağı şey olurdu. Ya bugün hava o kadar da böyle eksilerde falan değil. Yine sıfır bir derece arası. Bu arada Viyana'dayız. Onu da söyleyeyim. Saati sor- soranlar oluyor. Saatte yaklaşık on civarı falan. Güzelce ne böyle. Bak. Görüyor musunuz? Dumana. Dumana gel. Kebaba gel. Bugün Sabri ile güzel bir ziyafet çekeceğiz. Sucuk ziyafeti. Ona da sucuğu yedireceğiz. <laughs> Kasap sucuğu. <laughs> Sabri! Gel lan. Beraber buradayken güzelce ne dedik, bir yemek yiyelim beraber. Sucuklar iyice pişsin. Sabri takılıyor.
Etrafta gösterecek bir şey yok. Şöyle hafif arka planda bir tır olsun dedim. Evet, şimdi ya bunu yumurtayı böyle çırpınca daha bir lezzetli oluyor. Bakın biraz karışmış mı? Oh. Ya var ya, bunu yeme de yanında yat ya. Buraya bakar mısınız? Görünüyor mu? Bunu yeme de yanında yat. Bu ayraza alışamadım bir türlü. Geliyor. Oh. Tavadan taşıyacak, tavadan. Bugün böyle bir menümüz vardı. Biz de böyle yaptık. Evet. Mevzu bu arkadaşlar. Bunu böyle buraya bir tabağa at, direkt olduğu gibi kayar gider. Ters çevireyim mi diyeceğim ama onu yapmam. Yemeğe yazık olur. Bu yemeği ziyan etmem. Bu oldu. Dumanı iyice gitsin. Biz çöplerimizi toparlayalım. Bunlar kalsın. Bunları zaten suyla yıkayacağım. Çöpleri sonra ayarlarız. Bu da burada kalsın. Mevzu bu arkadaşlar. Şöyle leziz bir yemek oldu. Efsane. İkisini aynı anda yapamam. Spesyal burada. Bunu neyin üstünde yesek ya? Orada bir şey var mı ya? Bunun altına koyabileceğimiz. Sıcak altı. Islak mendilin var mı?
Islak mendil yok da şöyle bir şeyler var. Bir şey yarar mı?
Ha yarar.
Emin misin?
Yarar. Çok mu ince? İki kat yap onu.
Bir dakika ya. Şu peçeteyi yapsak yirmi dokuz kat.
He?
Şu peçeteyi yapsak ya bayağı.
Ha olur aynen. Yeter yeter.
Dursun bayağı bir. Şöyle bir şeyler yaptık bekle.
<laughs> Lan ne yaptın? Şeyle gelinle damadı asıyorlar ya.
Öyle bir şey oldu.
<laughs>
Ve
Bunlar kalsın dışarıda.
Avusturya'nın en eski tarihi olan ştatı Badişil gel.
Badişil mı? Emin misin?
Badişil.
Ens bence.
Ha?
Ens.
Es mi?
En eskisi Ens.
Olur mu ya? Kaiser, Kaiser, Kaiser Müller işte Badişil'de doğma.
Allah Allah.
Hı.
Küçüklüğümün bir kısmı.
Kapat Stadtheizung açalım ısınsın içerisi.
Açalım ya, benimkisi çalışmıyor. Bana bir de diyorlar dışarıda yemek.
Hala yapmadım mı?
Dışarıda yemek yap. He? İlk defa yapıyorum. Dışarıda yemek yap diyorlar da. Dışarıda olmuyor abi, çok soğuk dışarısı. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun hacı?
Ha.
Bunu boşaltıp şöyle şu araya koy, sıkıştıracağız.
Neyim?
Burada masa gibi yiyeceğiz.
Bunun üstünde mi yiyeceğiz demek istiyorum.
He, ama bunu ters çevirmemiz lazım. Dur şu malzemeleri aşağıya alalım.
Anladım anladım. Yakala şunu. Şunu.
Malzemeleri de göstereceğiz şimdi. Sabri de benim videoyu açmış. Açtırdım ona. İzlenme olsun.
Değil mi? <laughs> Bir yerde bir şey olsun.
O kadar yemek yaptım.
<laughs> İzlenirsin biraz da. Abone de yaptım beni.
Bir zahmet. Buraya da atsın olur ya. Zaten altı boş olacak ya, alırız zaten.
Ya şu kamyonda var ya, yemek yemekten kötü bir şey yok ya.
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Al. At böyle.
Ama çevir onu sen.
Bakayım senin yatak mesafesi geniş mi?
Yok ya, dağda yatak.
Darda mı? Bir dakika.
Yatak çekik değil yani, öne doğru çekme. Onu bir...
Tamam tamam.
Öyle olmaz la.
Olur olur böyle bak, babalar gibi.
Devrilir devrilir.
Devrilmez.
Emin misin?
Yok, hiçbir şey olmaz. Altı soğumuştur bir de lan. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah gelecek.
Şimdi malzemeleri sayacağız.
Solluyorlar la seni.
He?
Solluyorlar.
seksen beş gidersen.
Vay arkadaş.
Evet. Şu anda yüklemeleri bitirdik. Ee, biraz yorgunum. Şu saat de on bir buçuk civarlarında.
Aga çok sıcak ya bu Webasto.
Ellerimi yıkayacağım. Yanımda su yok ama
sekize açtım, soğuktan düşmüşümdür ya.
Bu ikimizi alıyor mu lan?
bir şişe su var gerçi de bir bidon ayarlamam lazım. Üzerime yavaş yavaş kurumaya çalışıyorum.
Beni almıyor herhalde. Şöyle yapalım ha.
Ha şuradan da dolaptan ne istiyorsun? Bak.
Ya hiçbir şey istemiyorum.
on altı varmış.
İçecek.
He?
Red Bull.
İçeceğimi diyor, meyve suyu getirdim ya.
Hı. Bugün aynalar bir kirlendi ama önünü göre ah, aynalardan bir şey göremiyorum.
Aga her gün iki kere temizliyorum, yine de fayda etmiyor.
Şurada güzelce
Salzburg'un orta gireceğime diye şey yaptım.
Nereye?
<laughs> Temizlemezdim ben onu. İdare ederdi.
He.
Hava çok da şey ya arkadaş.
Salzburg'a gireceğime diye falan.
Çok da soğuk.
Piding'de yükledim. Maya Piding'de.
Ondan sonra yemek falan bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
He.
Bilmiyorum. Daha aklımda bir şey yok.
Dün orada berbattı ya.
Arabayı da çalıştırdım.
Neresi?
Dün oradan yükleyip şey Salzburg'a getirdim ben de.
Ee, maalesef
Piding'den.
Piding'den mi?
Ee, çatal var mı?
Bostu çalışmıyor.
Ekmek de yeriz ya, boş ver. Bir tane de bardak.
Yarın bir şekilde halledeceğiz.
İki tane çatal var. Ama yıka istersen.
İki dakika ayakkabılarımı alayım.
Bir su tut bunların ikisine de ya.
Çatallara mı?
Hı.
Bırak bırak, elle yeriz ya.
Bir de ufak kaşık var.
Elle yeriz, elle. Bandıra bandıra yeriz.
Araba da çalışıyor. Bir elimi yıkayayım, çok soğuk.
Öyle de olur.
Fazla da oyalanmadan.
Biraz kısa. Nerede? Şöyle mi?
Ben de şöyledir ha.
O çok sıcak be.
Yaptır Nebosto'yu yaptır.
Yaptırtacağım da.
Viyana'ya git hemen Nebosto yaptır.
Yarın bakalım inşallah yaparlar. Onlar da
Senin, benim tahminimle senin arabayla benim arabanın değişmesi aynı zamanda. Çünkü ikisi aynı zamanda da alındı bunlardan.
he, soruyorlardı çok araba değişecek mi diye.
İkisi aynı zamanda iki, iki, bu iki, o iki araba en son değişecek gibime geliyor.
YouTube'da. Hangisi? Diğerleri mi?
Bizim ikisi ya.
He.
Seninle benim.
Koy elle, elle yeriz ya. Bunları bunları şey yapalım mı?
Elle değeriz. Domates vardı la, domates nereye koydun?
Ya domates şu dolabı, ya burada domates.
Domates çıkar.
Başa yönü kalsın böyle. Peyniri yiyeceğim mi?
Ne bileyim ya, ister ye ister Takıl işte kafana göre.
Neydi ben yemem.
Ekmek yukarıda da var.
Ekmek getirdim.
Bak.
Bunun tadı inşallah iyidir. Bakayım. Sen bir baksana ya, bunun tadı iyi mi?
Ben neden anlarım ya? Tamam tamam.
Bir bak iyi mi tadı, anlamadım.
Ne bileyim, iyi ya.
İyi gibi ha.
İyi gibi bir şey. Herkesin zevki başkadır. <laughs> Ve iyidir yani.
Şöyle
Çıkar bayağı bir şey ya.
şuraya.
Hadi. Bismillah. Deyip başlayalım.
Bismillah diyelim, başlayalım. Sucuklu yumurtamız, multivitamin. Şurada az bir şey biber patates kızartması. Patates kalmamış. Peynir var. Biberler var. Yeşil soğanlar var. Bunları keşke kesseydik ya. Neyse kalsın.
O kadar da uğraşamayacağım şimdi.
Bıçak vardı burada da boş ver. Yeşil biber. Bunlar Türkiye biberi ha. Bir acı bir tanesi bak. Şu büyükleri acı.
Nereden biliyorsun hangisi acı hangisi şey?
Aga bu büyükler acı. Şu küçükleri, şunlar tatlı. Biraz porsunmuş ama altlardakiler daha iyi.
Şu acı diyorsun ha?
O acı.
Çok mu acı?
Bir denemen lazım. Biraz acılığı var yani, onu söyleyeyim. Yakar. Oğlum sade yeme lan.
Yakmaz yani.
Ye bakalım Sabri. Beğendin mi?
İyi olmuş.
Şu kasap sucuğu bu.
Hmm.
En güzel kahvaltı gibi aga. Biraz az ama bol olsaydı daha iyi. Doyardı, karnımız doyardı.
Ne oldu kadar ya. Yarın sabah sekiz buçukta mı kalkacağız?
Altı buçuk kalkalım.
Altı buçukta sen erken kalk. Ben on bir saat pause yapacağım.
Allah Allah.
Hmm.
Ya çıkarmışsın ha. on bir yapacaksın.
on bir yapayım ya.
Kaç saat çalıştın bugün?
on bir saat.
Ha, on bir. Ha, on bir saate nasıl, nasıl on bir yapıyorsun?
Nasıl yapmam lazım?
Ha tabii on bir on bir doğru söylüyorsun. Ben on üç, on üç saat küsür, on üç küsür saat çalıştım. Mecbur dokuz yapmam lazım.
on üç küsür oldum.
Hı? Hı hı. Oldu. Alman Almanya'dan bir tır gelmiş kaldı orada. Ben çıkıyordum. Zor bela.
Adam ne küfür etmişti.
Niye?
Kaldım Avusturya'ya geldim de diye.
Hmm. Ben dedim Avusturya hep böyle dedim.
Adam ama.
Hmm. Hep böyle dedim. Biliyorum dedi. Genç bir çocuk. Tanker dorsesi var.
Önümüzde ilerideydi o, durmuş. Benim önümde bir araba var. Ben onun arkasındayım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tırı görünce kadın sürüyor. Panik yaptı. Ben de zor bela çıkıyorum.
Sen niye yıkıyorsun burada arabayı ya?
He?
Yıkasınlar bırak.
Ya ben kendim yapıyorum ya. Şimdi şeyle makine buraları pek iyi temizlemiyor ya. Başta yapıyorum ki hani gıcır gıcır olsun diye.
Yok la, adamlar yapıyor onu ya.
Yapıyorlar da. Yine de ben hoşuma gidiyor ya. Ondan sonra aga ben zor bela çıkıyorum yukarıya dün gece. Kar bastırdı ya.
Hı hı.
Patinaj çeke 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 yavaş yavaş yavaş. Önümde küçük bir araba, kadın sürüyor. İleride de tanker durmuş. Ondan sonra baktım kadın panik yaptı, durdu. Ay dedim.
Tankerin yüzünden mi? <laughs>
Tankerin yüzünden panik yaptı. Geçsene, araba yok zaten. Abi bu durunca benim önümde ben de durdum. Ondan sonra kaldık mı orada? Çıkmıyor. Kadın çıktı.
Bunlar, la, la, lastiklerini yiyeyim.
Biz kaldık tırla. Benim lastikleri iyi. Dorse'ninki bitik de arabanınkisi çok iyi.
Yeni değişti arabanın ya Dinko.
Yeni yeni şey. Harika yani lastikler.
Yeni değişti.
Neyse öndeki tankerdeki indi aşağıya. Tam önümüzden Vintadins geçti. Aşağıya doğru hiç durmadı bile. Ya bir dur, bir çevir arabayı, bir temizle geçelim. Bastı gitti. on dakika bekledik. Kimse gelen giden yok.
Ondan sonra
Konuşuyoruz. Dedi ki biraz dedi sen dedi geriye kay dedi tanker şoförü. Genç çocuk. Ki arabalar rahat geçsin. İyi dedim. Geçti arkaya baktı. İyice sağa yanaştırdım arabayı. Ondan sonra bekle bekle gelen giden yok.
oradan eve gitseydin ya, ya akşam niye satlete gittin işe?
Ya dorse değiştirecektim. Benim Q'yla çalışmıyor ya. Dorse değiştirmeye gittim.
Hangi dorsa ya?
Benim bu dorseyi değiştirmeye gittim. Sabah şimdi tekrar bunu aldım öğlende.
Hangi dorsa çalışmıyor?
Benimki yüz, yüz seksen beş K F.
Bu çalışmıyor.
Hava yapmış. Ee,
Mazotuna baktın mı?
fullemiştim mazot.
E çıkar arabasını.
Denedik bugün, olmuyor. Borular donmuş dediler ama ben onunla bir alakası yok bence ya. Ondan sonra aga neyse.
Kış gününde aküleri bitiyor çok.
Hmm. Yok aküsünde bir şey yok dedi. İyi, iyi çalışıyor dedi.
Ben dedim beklemeyeceğim. Sabahta yükü şey yapmam lazım. Manuele aldım. Dördüncü viteste kalkış yaptım. Zorlaya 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 çıktım. Çocuk da gülüyor. Dedim ben kaçar aga.
Retarde çekme kış günü.
Yok çekmiyorum.
Freni ne kadarsa az kullan kış günü. Hatta gerekirse hiç kullanma.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Sabri kendi tırında, ben kendi tırımdayım. Şimdi dinleneceğiz ve sabah tekrardan işbaşı yapacağız. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar, ee, şimdi sabah oldu. Ben dokuz saat mola yapmıştım. Öyle hakkım vardı. Sabri on bir saat durdu. Onun on bir yapması gerekiyordu. Şimdi ben işimi bitirdim. Saat sekizde dedi sana şey yaparsan beni uyandır dedi. Şimdi Sabri'yi korna sesiyle güzel uykusundan uyandıracağız. Gülerek güzel bir uykudan onu uyandırayım da görsün. Tam yanında durup korna çalacağım şimdi. Kafasını da bu tarafa koymuşsa var ya. Oo. Tam aynaları birbirine değdireyim.